Merhaba arkadaşlar, ben Emre ve bugün Stick War üç üçe devam ediyoruz. <clears throat> Devam ediyoruz. Gençler, şimdi ben adamları şey yapmadım. Gençler bir yapayım hele. Nereye koyacağımı bir belirlemem lazım. Evet, sanırım belirledim gibi. Evet. Bir de Swerve'de koyalım yeter. Gençler, bu takımla yenmeye çalışacağım. Bakalım yenebilecek miyiz? Gençler başlatıyor, başlattık.
Four, three, two, one.
Bir daha bir. Evet. Ben hemen bir tane Swerve'le başlıyorum. Adam da bir şey almadığını umuyorum. İnşallah da bir şey almamıştır da. Ama gençler ben birazcık adam Swerve yaptıktan sonra dalacağım. Gençler o yüzden burada birazcık kesiyorum. Adamları oluşturup geliyorum. Gençler bu arada bayağı bir oluşturduk. Adamlarımız fullendikten sonra saldırmaya başlayacağım. Şimdi bu da bir daha mine, bir tane daha miner alıp dalıyoruz. elli yedi elli dokuz bir, bir adam gücüne de miner tamam. Ana dev geldi. Ya ne geziyorsun la burada sen? He? Ama ben sana göndermedim mi? Defol git buradan. Defol. Gözüm görmesin seni. O ne? Oha. Yuh yani. Allah Allah cızırtını versin. Bu ne lan? Onun yaptığına bak ya. Yuh artık. Neyse. İşte bu iki tane de gelsin. Hemen saldırıya geçiyorum. Bu beni sinir etti. Acımayacağım buna. Bir canları da dolsun bir zahmet. Hızlı doldurmuyorlar ki. Oğlum beni seçsem daha hızlı doldururum ha. Gerçekten. Bak bak bak. Oğlum oyun donmaya başladı.
Yuh yuh ya. Ya yok artık ya. Ya oğlum beş taneyi nasıl indirdi bu ya? İşte bu ne? Şaka yapıyor bu bana. Yok ya. Gerçekten yok. Ya bu bir şaka. Ya da ben hayal görüyorum. Gençler Allah aşkına ben bir bunlar bir gelsin. Ben tekrardan devam ettireceğim. Neyse ben dalıyorum artık ya, dayanamayacağım. Baba sinirimi bozdu bu. Hiç umurumda değil gençler. Daldım gitti. Elveda et Voltaic. Elveda et. Sakın benden merhamet de isteme. Gelmiş ki on tane giant gönderir sonra merhamet iste. Gençler neyse bu videoyu da buradan bitirelim. Sinirim bozuldu ama. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Dedi.